Şimdi ekranınıza en sıradışı mesleklerden birini getireceğiz. Gassalları. Birçok insanın yapmaya cesaret edemeyeceği işi onlar severek yapıyor. Gassallık onlar için iş değil, ibadet demek.
Son durak, kabirden önce son yani. Daha bunun dönüşü yok. Nicelerini gördük biz burada. Paşası, garibanı, zengini, fakiri hepsine 8 metre sarıyoruz. Yok başka bir şey. Ne bir iş ne bir meslek. Yani bu bir ibadet gibi düşünmek lazım.
Yapamaz yani, sadece iş gören yapamaz.
Doğmak kadar ölmek de hayatın bir gerçeği. Gassallar da bu gerçeğin son yolculuğuna eşlik ediyorlar. Kabirden önceki son durak olan gasilhanelerde çalışan gassallar en sıradışı mesleklerden birini yapıyor.
Birçok insanın düşünürken bile irkildiği bir meslek onlarınki. Her gün onlarca cenazeyi yıkayıp, temizleyip kefenledikten sonra ebediyete uğurluyorlar. Hayatlarının büyük bir bölümü neredeyse gasilhanedeki ölü yıkama kabinlerinde geçiyor.
Günlük ortalama 40, 45, 50 tane cenazeyi burada yıkıyoruz. Hepsini yolcu ediyoruz.
Mesela bir toplumda dururken ne iş yapıyorsun? Gassalım diyorsun. Adam diyor ya ne yapıyorsun sen diyor. Ya gassal ölüyle mi uğraşıyorsun? O iş olur mu? En son senin eline düşeceğim diyor. Senin yanına ben gelmeyeyim diyor. Yanaşmayayım sana diyor.
Çok memnunum çünkü hiç tanımadığımız insanlardan çok büyük dualar alıyoruz.
Bir teyze istinat duvarı altında kalmıştı ve toprağa karışmıştı. Yani teyze yoktu ortada, onu hiç unutmuyorum.
Gassallık pek cazip gelmiyor insanlara. O yüzden taliplisi az.
Çok bekledim. 8 sene bekledim ben. Cenaze yıkayıcısıyım dediğimde ha gassal mısınız diyerek tepki verenler de var.
Mesela okulda çocuğum okulda şey yapamaz. Babam ölü yıkıyor diyemez yani, demez de. Ya da babam hoca der, imam der. Ya böyle geçiştirir. Herkes böyle bir ürperir yani. Ha sen ölü mü yıkıyorsun gibisinden.
Onlar için gassallık bir meslek değil, çok daha fazlası.
Ne bir iş ne bir meslek. Yani bu bir ibadet gibi düşünmek lazım. Yani çünkü yani iş olarak görürsen bunu iş olarak görürsün ve artık belli bazı şeyleri unutuyorsun. Yani unutursun, ölümü unutursun, işte acıyı unutursun. Marketteki raf düzenleme falan değil bu iş. Bu farklı bir şey. Yani bunun adı iş değil. Son durak, kabirden önce son yani. Daha bunun dönüşü yok.
Zaten manevi boyutu olmasa bu işi yapamazsınız yani. Ya her şeyden önce maneviyat ön planda geliyor.
Bizi de bir gün yıkayacaklar burada yani. Allah hayırlı bir ölüm nasip etsin ki yıkanmak nasip olsun bize yani.
Çoğu kişiyi ürkütüyor gassallık. Onlar içinse artık sıradan bir iş. Her insan gibi onların da etkilendiği hikayeler çıkıyor zaman zaman karşılarına. Gözyaşlarına hakim olamadıkları anlar oluyor.
6-7 yaşlarında O babasının başına böyle ahıt yakarak ağlamaya başladı. Yani insan dayanamıyor yani. Öyle bir ağlıyor ki. Yani büyük bir insan şeye yazsa, kağıda yazsa, verse eline o şekilde ağlayamaz yani. Kaybediyorsun kendini zaten orada.
Kokmuş oluyor. İşte atıyorum bir yangına gelmiş ceset bulamıyorsun. Erimiş sadece bir kömür geliyor. Ya bunlar tabii insan etkiliyor. Hatta bunlar bazen kokusu içimize işliyor. Belli bir sürede yemek de yiyemiyorsun yani. Böyle tam yemekte aklına geliyor.
Yanmış bir cenazeyi hiç unutmuyorum. Yani o görevlerden sonra ağlama krizleri geçirdiğimi biliyorum.
Yıkadıktan sonra kızları görmeye geldiler babalarını. Dışarı çıktı dedi, abla babam ölmüş dedi ya. Ondan çok etkilenmiştim. Ama benim de o yaşta kızım var veya oğlum var. Yani diyorum buraya her an ben de yatabilirim. Aynı duyguları yaşıyorum yani.
Yalnız kalamıyorum cenazeyle.
İyi yönde etkilendiğim cenazeler benim aklımda daha çok kalıyor. Bu hafta burada da bir teyzede çok yaşadım ve alnından öptüm. Teyzeye bayıldım. Çok güzeldi, çok güzeldi. Yani böyle manevi hali, ruhu size yansıyor. Tertemizdi, gülümsüyordu.
Birçok kişi gassalın ne olduğunu ilk duyduğunda anlamıyor. Akla ilk gelen de hep aynı soru oluyor.
Gassalların en çok duyduğu sorulardan bir tanesi korkmuyor musunuz? Gassallar korkmak bir yana işlerini severek yapıyorlar ve yıllarca da bu işi yapmak için gönüllüler.
Çoğu insan korkuyor. Hemen verdikleri tepki aynı kelime oluyor. Yani siz korkmuyor musunuz diyorlar. Yani korksam bu işi yapabilir miyim?
Ya bunu birisi yapacak. Müslümanı Müslüman yıkacak. Yani gidip de gayrı bir dinden insanlar bizi yıkamayacak. Sonuçta bu işi yaptığımız için de memnunum yani.